We have to go to my office.
Ofisime gitmeliyiz.
We have to go to my office.
Ofisime gitmeliyiz.
Which city?
Hangi şehir?
Which city?
Hangi şehir?
We will work until morning.
Sabaha kadar çalışacağız.
We will work until morning.
Sabaha kadar çalışacağız.
How is education going? How is education going? How much is your speed?
Hızın ne kadar?
How much is your speed?
Hızın ne kadar?
Where are you going?
Nereye gidiyorsun?
Where are you going?
Nereye gidiyorsun?
I left school at the age of 15.
15 yaşında okuldan ayrıldım.
I left school at the age of 15.
15 yaşında okuldan ayrıldım.
I will go to school tomorrow.
Yarın okula gideceğim.
I will go to school tomorrow.
Yarın okula gideceğim.
Kind of load scenario.
Bir tür yük senaryosu.
Kind of load scenario.
Bir tür yük senaryosu.
If possible at 21 in the morning.
Mümkünse sabahın 21'inde.
If possible at 21 in the morning.
Mümkünse sabahın 21'inde.
Are you coming with me?
Benimle geliyor musun?
Are you coming with me?
Benimle geliyor musun?
What do you think? What do you say before you leave here?
Ne düşünüyorsun buradan ayrılmadan önce ne diyorsun?
What do you think? What do you say before you leave here?
Ne düşünüyorsun buradan ayrılmadan önce ne diyorsun?
That explains it.
Bu onu açıklıyor.
That explains it.
Bu onu açıklıyor.
There is bad weather here all year round.
Burada tüm yıl boyunca kötü hava var.
There is bad weather here all year round.
Burada tüm yıl boyunca kötü hava var.
I will do my best.
Elimden gelenin en iyisini yapacağım.
I will do my best.
Elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Where are you now?
Şu anda neredesin?
Where are you now?
Şu anda neredesin?
I will also attend the meeting.
Toplantıya ben de katılacağım.
I will also attend the meeting.
Toplantıya ben de katılacağım.
We must begin.
Başlamalıyız.
We must begin.
Başlamalıyız.
We have to go to my office.
Ofisime gitmeliyiz.
We have to go to my office.
Ofisime gitmeliyiz.
Do we have a red bag?
Kırmızı bir çantamız var mı?
Do we have a red bag?
Kırmızı bir çantamız var mı?
I also like good food.
Ben de iyi yemek severim.
I also like good food.
Ben de iyi yemek severim.
When should you not greet someone with a kiss?
Ne zaman birini öpücükle selamlamamalısın?
When should you not greet someone with a kiss?
Ne zaman birini öpücükle selamlamamalısın?
We will work until morning.
Sabaha kadar çalışacağız.
We will work until morning.
Sabaha kadar çalışacağız.
Do we have a red bag?
Kırmızı çantamız var mı?
Do we have a red bag?
Kırmızı çantamız var mı?
How about trying this cocktail before you leave?
Ayrılmadan önce bu kokteyli denemeye ne dersiniz?
How about trying this cocktail before you leave?
Ayrılmadan önce bu kokteyli denemeye ne dersiniz?
Which festivals are you planning to attend this summer?
Bu yaz hangi festivallere katılmayı planlıyorsunuz?
Which festivals are you planning to attend this summer?
Bu yaz hangi festivallere katılmayı planlıyorsunuz?
Did I get right?
Doğru mu anladım?
Did I get right?
Doğru mu anladım?
Finalize.
Sonuçlandırmak.
Finalize.
Sonuçlandırmak.
Do you want to try the car?
Arabayı denemek ister misin?
Do you want to try the car?
Arabayı denemek ister misin?
We heard a lot about you.
Senin hakkında çok şey duyduk.
We heard a lot about you.
Senin hakkında çok şey duyduk.
How would you compare yourself to your brother?
Kendini kardeşinle nasıl karşılaştırırsın?
How would you compare yourself to your brother?
Kendini kardeşinle nasıl karşılaştırırsın?
Can we get the invoice, please?
Faturayı alabilir miyiz lütfen?
Can we get the invoice, please?
Faturayı alabilir miyiz lütfen?
Did you hear this song? It has a very beautiful melody.
Bu şarkıyı duydun mu? Çok güzel bir melodisi vardır.
Did you hear this song? It has a very beautiful melody.
Bu şarkıyı duydun mu? Çok güzel bir melodisi vardır.
Are you preparing for exams?
Sınavlara mı hazırlanıyorsun?
Are you preparing for exams?
Sınavlara mı hazırlanıyorsun?
I've never been to Chicago.
Chicago'ya hiç gitmedim.
I've never been to Chicago.
Chicago'ya hiç gitmedim.
What would you like to do?
Ne yapmak istiyorsun?
What would you like to do?
Ne yapmak istiyorsun?
What about you?
Senden ne haber?
What about you?
Senden ne haber?
Do I teach English?
İngilizce öğretiyor muyum?
Do I teach English?
İngilizce öğretiyor muyum?
Near here.
Buraya yakın.
Near here.
Buraya yakın.
What can I do for you?
Senin için ne yapabilirim?
What can I do for you?
Senin için ne yapabilirim?
Have you had breakfast?
Kahvaltı yaptın mı?
Have you had breakfast?
Kahvaltı yaptın mı?
When my mom comes home you will marry me.
Annem eve geldiğinde benimle evleneceksin.
When my mom comes home you will marry me.
Annem eve geldiğinde benimle evleneceksin.
Who told you this?
Bunu sana kim söyledi?
Who told you this?
Bunu sana kim söyledi?
School name.
Okulun adı.
School name.
Okulun adı.
We have to go to my office.
Ofisime gitmeliyiz.
We have to go to my office.
Ofisime gitmeliyiz.
Who do we have?
Kime sahibiz?
Who do we have?
Kime sahibiz?
What do you think about them?
Onlar hakkında ne düşündün?
What do you think about them?
Onlar hakkında ne düşündün?
What else have you done?
Başka ne yaptın?
What else have you done?
Başka ne yaptın?
Is there anything we should do at home?
Evde yapmamız gereken bir şey var mı?
Is there anything we should do at home?
Evde yapmamız gereken bir şey var mı?
Are you sure?
Emin misin?
Are you sure?
Emin misin?